Kıymetli dinleyiciler, bugün sizlere hayatımızın bir köşesinde kulağımıza ilişen bir türkünün hikayesini ele aldım. Kimimiz bazen usanmak bilmeden defalarca dinler bu türküyü. Aslında bu türkü hepimizin yüreğine bir nebze de olsa dokunmuştur. Bu türkünün bir hikayesi olduğunu biliriz bilmesine ama Halil İbrahim'in hikayesini hepimiz bilmeyiz. Müfreze dağı sarar, dağda kaçaklar arar, geçit vermez kayalar, hızlan be Halil İbrahim. Türkünün her bir cümlesi bize bir şeyler anlatır anlatmasına lakin hikayesi bizi derinden etkileyeceğini hiç tahmin etmezdik. Halil İbrahim bin dokuz yüz otuz birde doğar. Ordu Fatsa'da Mağazabaşı Caddesi'nde bir saat ve gramofon atölyesi işletir. Çok aydın, temiz ve titiz bir insanmış. Takım elbisesi, kravatı ve kundura ayakkabısıyla daima özenilecek birisiymiş. Evine giderken devamlı bir ırmağın üstündeki dal köprüden geçmesi gerekirmiş. Halil İbrahim komşu köylerden bir kıza vurulur ve kızı kaçırmak zorunda kalır. Aradan zaman geçer. Halil İbrahim'in bir kız bir de erkek çocuğu olur. Halil İbrahim küçük yaşlarda baba olur olmasına ama askerlik celbi geldiğinde iki çocuklu bir babadır. Vatani görevini yapmak için askere gider. Halil İbrahim askerdeyken art niyetli birileri tarafından bir mektup gönderilir. Kayınpederin kızını başkasına verdiğini, köyün ağası ise tapusuz topraklarını bir şekilde kendi üzerine aldığını yazmıştır. Haberi duyan Halil İbrahim kahrından deliye döner. Komutana varıp izin istese de aslı astarı olmayan bir haber için izin vermeyeceklerini bilir. Halil İbrahim çok düşünür, bir çıkış kapısı bulmak için geriye tek bir çare kalır, bir gece vakti askerlikten firar eder. Evine gelir, söylenenlerin gerçek olmadığını görür, birliğine de geri dönmeye korkar. Ormanın içinde evine yakın bir yerde bir kulübe yapar kendisine. Ara ara ailesinin ihtiyacını giderir, bazı gecelerde de gizliden gizliye gider, çocuklarıyla hasret giderir evinde. Bu durum fazla uzun sürmez. Asker kaçağı olmak o dönemlerde çok büyük bir ayıp olmakla beraber çok büyük bir suçmuş ve Halil İbrahim bir gün kulübesinde askerler tarafından yakalanır.
Halil İbrahim askerler tarafından öyle işkenceye tabi tutulur ki görmediği işkence kalmaz. En son askerler onu bir telefon direğine bağlarlar, öylesine döverler ki en son başına aldığı darbeden dolayı Halil İbrahim'in hafızası gidip gelmeye başlar. Halil İbrahim'i daha sonra tekrar birliğine götürürler ve askerliğini bitirene kadar ona izin vermezler. Halil İbrahim askerliğini bitirir, memleketine geri döner. O fiyakalı Halil İbrahim gitmiş, yerine sefil bir Halil İbrahim gelmiş. Onu görenler onun olduğuna inanmazmış. Halil İbrahim'in eskiden gelen bir huyu da var. Bu huyu ise eskiden beri çok iyi bir silah tamircisi olmasıymış. Askerden geldikten sonra aklı melaikelerini kaybetmesinden dolayı dükkanını bir daha açmamış, gizliden gizliye evinde silah tamiri yapmaya başlamış. Halil İbrahim askerlerle karşılaşmamak için evinden çıkmaz, çıksa da sadece ormanlık alanda gezermiş. Artık geçimini yapamaz durumuna gelince kayınpederi kızını ve torunlarını ondan alır, bir başkasıyla evlendirir. Bir müddet sonra da evi faili meçhul kişiler tarafından kundaklanılır. Halil İbrahim evinden sadece birkaç parça eşya tek kurtarır. Kurtardığı eşyalar arasında ise bir tane gramafor varmış. Halil İbrahim ormanda bir kayanın altında kendisine küçük bir kulübe yapar, eşyalarını oraya taşır ve orada yaşamaya başlar tek başına. Bir gece çok şiddetli yağmur yağar ve Halil İbrahim ıslandığından dolayı vücut direnci düşer. Tek çareyi Dursun emmisine gitmekte bulur. O yağmurlu havada düşer yola. Sabaha karşı Dursun emminin evine varır. Karanlık yeryüzünden çekilmediği için onları rahatsız etmemek adına kapıyı çalmaz. Samanlığa gider ve uzanır. Uyuyakalır. Gözlerini açtığında başında bekleyen jandarmaları görür. Korkudan ne yapacağını, kendisini nasıl ifade edeceğini bilemez. Jandarmalar Halil İbrahim'i alır, karakola götürür ve nezarethaneye atarlar. Dursun emmi Halil İbrahim'in peşinden ailesini toplar ve karakola gider. Gelini, oğlu, kızı ve çocuklarıyla beraber ifade verir. Halil İbrahim onların bir aile ferdi gibi olduğunu, istediği zaman istediği saatte evlerini elini kolunu sallayarak gelip gideceğini söylerler. Daha sonra evlerine geri döner, Halil İbrahim'i beklemeye başlarlar. Komutan Halil İbrahim'in aklı dengesini yitirdiğini fark eder, İfadelerden sonra onu kendisi köye götürmek ister, askeri araçla köyün yolunu tutarlar.
Malum o dönemler çok sıkıntılı dönemlermiş. on iki Eylül döneminde yaşanan olaylardan dolayı kimse gönül rahatlığıyla bir yere gidemezmiş. Komutan askerlerle beraber köye yakın bir yere gelip dururlar. Askerler güvenliği sağlamak için dağılır her bir yana. Komutan Halil İbrahim'i araçtan indirir, konuşmaya başlayacakken Halil İbrahim'in yüreğinden yıllar önceki o korku geçer. O işkence gözlerinin önüne gelir, bir hışımla komutanın kolundan sıyrılır, yönünü ormana çevirerek koşmaya başlar. Koşabildiğince hızlı koşar. Ormana girdiğinde kimse onu yakalayamaz diye düşünür. Bu yüzden de var gücüyle koşar. Komutan Halil İbrahim'in arkasından seslenir. Dur kaçma diye, ama Halil İbrahim komutanı dinlemez. Yüreğinde o yıllar önceki korku belirmiş bir kere. Komutan merakından dolayı Halil İbrahim'i durdurmak için havaya bir el ateş eder. Halil İbrahim arkasında patlayan silah sesini duyunca daha hızlı koşmaya başlar. Orada bulunan bir asker kaçak var zanneder, Halil İbrahim'e nişan alarak tetiğe basar. Halil İbrahim başından vurulduğu gibi sırtını bir kayaya yaslar ve canını teslim eder. Komutan durumu şaşkınlığı içinde olup biteni izler. Komutan bu duruma çok üzülür. Halil İbrahim'in eşi çok önceden vefat etmiştir. Oğluna haber ederler babasının eşyalarını alması için. Oğlu babasının eşyalarını almak yerine onu reddeder ve ondan nefret ettiğini söyler kulaktan dolma şeyler duyduğu için. Cenazesine üç dört kişi katılır. Bunlardan birisi de pişmanlık içinde olan komutan ve Dursun Emmi'dir. Bu olay üzerine Dursun Ali Akınet Halil İbrahim şiirini yazar ve bestelendikten sonra çocukları onu kabullenmeye başlar. Ama iş işten geçmiştir. Allah hiç kimseye gönül pişmanlığı yaşatmasın kıymetli dostlar.